Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Doors oynayacağız. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Ama ikinci bölümünde bir konuğumuz daha var.
Selamlar efendim, selamlar.
Evet Rüzgar.
Yine ben, yine ben, yine ben, yine ben.
Gel bakalım.
Neredesin Bartu?
Buradayım.
Neredesin oğlum?
Buradayım. Girdim asansöre.
Nasıl asansöre girdin? Heh. Bay bay, bay bay, bay bay. Öbür gibi şak şak, öbür şak şak, öbür gibi şak şak, öbür şak şak. Öbür şak, gübür gübür şak şak, öbür gübür şak.
Rüzgar.
Efendim.
Senin kaç paran var?
Ee, bakayım. Bilmiyorum ki.
Göremiyor musun oğlum?
Ha, on dokuz liram varmış. Geçtim.
Ben el feneri mi alayım?
Olur istediğini al bir saniye Bartu, ben geliyorum.
O zaman ben hiçbir şey almadım.
Geldim. Açıldı mı? Koş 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 koş.
Kanka bir şey almadım ben.
Ben de. Eğilemiyorum. Neyse. Bakalım burada ne varmış? Aa, anahtar.
Nereden buldun ne anahtarı? Oha, yatağın üstünde.
Daha ikinci kapıda anahtar mı olur oğlum?
Üst üste üst üste kilitli oda.
Arkadaşlar bu arada ee, bu yıl içinde doksan abone olursak Bartu'yla FIFA atacağız.
Evet.
Ve Bartu'yu on beş yirmi sıfır yeneceğim kesinlikle.
Evet. O.
Oğlum ya.
Oğlum Ice'ın çıktığını göremedim ben.
Ne? Ben de ben nerede olduğumu göremedim ki. Yarısı gitti canım.
Yedi. Aha çakmak.
Sakız. Dokuz. Allah. Oğlum kapı nerede? Ha.
Kanka.
Bekle bak. Ha.
Şu anda Rush gelse kurtulduk.
Neden? Ha doğru.
Burada arkadaş bilmeyenler için söyleyeyim. Eğer buradaysanız burada Rush geliyorsa burada kurtulursunuz. Ve size In Plain Sight diye bir başarı verir. Açtım ben.
Bartu, Bartu şey, sen benim nasıl kurtulduğumu anlatsana, sen ölmüşsün ilk de.
Seek'te nasıl mı kurtuldun?
Hatırlıyor musun? Aşağı doğru inmiştim ben. Görememişti.
He, biz Rüzgar'la oynuyorduk bir keresinde arkadaşlar. <laughs> Ben ölmüştüm. Rüzgar tam ilerlerken Rush'ın geleceği için öleceğim zan e, öldü zannetti ama son anda kurtulduğu için Rüzgar Rüzgar evde parti vermişti.
Nasıl yapmıştım bunu? Arkadaşlar gelirken aşağı taraf varsa böyle yani iki tane kapı varsa aşağı doğru ilerleyip Seek sizi göremiyor. Ay Rush.
Seek değil kanka, Rush. Rush.
Rush.
Oğlum Rush dedik, Rush geliyor. Lan. Geliyor.
Oğlum o neden? Ya Bartu neden benim yerimi kaplıyorsun? Çocuk adam.
<laughs> Dün. Kanka beni izlesene. on altı.
Var olmaz böyle iş. Var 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 var.
Aa. Aa, ganimet. Ganimet buldum.
Var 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 olmaz.
Ganimet. Allah.
Var var var.
Ne oldu böyle az önce? Jack mi geldi oğlum? En azından arkadaşlar korkmamıştır inşallah Jack geldiği için.
Bence korkmamışlar.
Çünkü görmediler ki bile oğlum.
Koş Bartuoğlu koş.
Dur, lootlar kesin bir şey çıkar. Lockpick.
Sen Bartuoğlu musun?
Ne?
Sen Bartuoğlu musun yoksa Rüzgaroğlu musun? Bence Bartuoğlu'sun.
Tabii. Anne zaten öyleyim oğlum. Aha. Aha ganimet.
Nasıl,
Ganimet buldum.
nasıl söylüyorum ama şarkıyı Bartu?
Onu yayıncılara soracaksın.
Nasıl söylüyorum arkadaşlar?
Güzel söylüyorsa like atın. Kötü söylüyorsa abone... Ay yok.
Kötü söylüyorsa
Güzel söyle güzel söylüyorsa abone olun. Kötü söylüyorsa like atın.
Evet.
Sakın bana o dolaplı yeri söylemeyin bana.
Abone olun.
Hayal kırıklığına uğradım. Hayal kırıklığı.
Abone olun dedim oğlum. Neden hayal kırıklığına uğradın?
Hayır. Şey, istemediğim bir oda çıktığı için. Bir dakika, şurada düğüp var mı burada?
Bartu Çak Bartu Çakmak'ın gazı düşecek.
Düğüp mü var? Bir dakika.
Bartu Çakmak'ın Bartu Çakmak'ın gazı düşecek he.
Allah! Anam.
Aa olmadı.
Ne kadar canım var?
Yarız. Bir dakika. One. Scre- screech. Kış be yanımdan. Hayır. Ee, nereden gideceğim ben oğlum? Tabii. Aha. Evet. Hop.
Bu işi çok seviyorum.
Aha. O.
Bartu anahtar yerde.
Ya. Oh my gosh. Ben de şimdi gördüm.
Şu anda arkadaşlar sana kör diyordur bence.
<laughs> Ben yok canım. O. O. Anneciğim. Aa, sadece burası bir küpmüş. Evet, küp.
Bartu ki işte B kapıya girdim bir kere. E, ölüyordum. Bir daha gir şimdi, bir daha öl.
Oğlum ölemem ki şu an.
Neden?
Çünkü fake kapı yok.
Koş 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 Bartu, Bartu, Bartu koş.
Ol. Yok. Aha, oradaymış. Run. Du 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 run.
Hayır Bartu öyle söylenmez o. Run.
Kanka onun doğru söyleyişi gel gel gel
Bartu o nasıl bir ses olmuş? Çatlak borazan gibi çıktı sesi.
<laughs>
Uhu, çekilin yoldan, vahşi batıdan gelmiyorlar.
yirmi üç. Düşünsene. Düşünsene. En baş mı gelecek, Rush mı? Rush ya da en baş.
Geçiyorum.
Lan. Oğlum ta tamam sadece Rush geleceğini anladık.
Dur dur. Yok yok gelmeyecek.
Yeah.
yirmi altı.
Düşünsene Seek geliyormuş. Aha.
Var.
Oğlum Seek gelir dedim.
Var.
Seek gözleri geldi. yirmi yedi. Bu da tarihi rekor.
Bir şey diyeceğim, çok erken değil mi ilk için daha?
Bence erken. Ben büyük bir ihtimalle bence otuzda gelecek. Değil mi?
Ya, gör. Aynen otuzda gelebilir ya.
Aynen.
otuzda gelecek.
Aynen otuzda. Nedense burada çok göz yok. Oha. Bir dakika. Çok gö- o.
Bartu iki tane göz üst üste çıkmış.
Şu mu?
Aynen.
Bir de şu.
Bunlar da beni izliyorlar. Niye izliyorsunuz oğlum? Ayıp değil mi? Hop.
Koş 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 Bartu.
Ah, evet, Seek için hazırım. Hop. Seek için kilidi açtım. Lan niye açamıyorum kilidi? Lan oh.
Oğlum kanka kilit kaldı orada.
Evet hadi bakalım. Seek için buradayım.
Arkadaş, arkadaşlar bize bir gün e, biz Bartu'yla yine Doors oynuyorduk. Dördüncü kapıda kahverengi bir şey gördük. Dedik herhalde çakmak. Alalım dedik. Bir baktık haç çıktı.
Hayır kanka.
Ve bu arada...
O.
Neden?
Lan. Oğlum.
Kapı açılmıyor. Aa!
O.
Bartu?
İnternet koptu. Bir dakika arkadaşlar, ben bir tekrar oyuna, oyuna girip geliyorum. Rüzgar sen lobiye gitsene.
Geliyorum. Bartu ben bu arada bizim beraber kazandığımız başarımı takacağım.
Hangisi?
Biz beraber kazandık ya asansör başarımını.
It's Teris peki mi?
Aynen.
Tamam sen de tak o zaman. Sen de tak o zaman It's Teris peki.
İsteriz Nerede açık?
Burada, burada Rüzgar'ın en büyük kazandığı başarı önümden çekildi. Rüzgar'ın en büyük kazandığı başarı işte ellinci kapıyı geçme oluyor.
İsteriz beş mi Bartu?
Aynen It's Teris pek böyle bir beyaz iki tane. Eh, evet hadi ikinci tur.
Ya Allah bismillah. Arkadaşlar bu sefer şapala koyduk gibi ölmeyeceğiz.
Ama bende bir haksızlık vardı.
Aynen oğlum, kapı açılmadı.
Evet kapı açılmıyordu.
Arkadaşlar bana bir kere şey oldu. Ee, böyle sağda ve solda kapılar olur ya, orada yoksa ileride olur. Ben üç tarafta da yoktu. Dört kere orada tur attım. Dört kere orada tur attım ve kapı çıkmadı. Sonra Seek gelip beni öldürdü. Ama çok saçma değil mi yani? Kapı yok, kapıdan geç diyor bana.
Hmm, tamam.
Değil mi Bartu?
Aynen. Anahtar sende mi?
Hı hı.
Bir dakika, niye orada göz çıktı?
Bu sefer
Aa, tablonun adıymış. Aa.
kapılar şeylere falan da bakmayalım Bartu. Dolaplara.
Düşünsene figür geliyormuş.
<laughs>
Hop. Hop.
O- Oyunun kastı birden.
Üç. Three. Hop. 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 Böyle de parayı alırım işte. Dört.
Bartu hadi oyalanma.
Beş. Ganimet. Bekleyemiyoruz ganimet.
İyi. Bartu bu ne biçim oldu oğlum? İlim bitmiyor.
Ben burada olsam takla atarak giderim.
<laughs> Yedi.
O.
Bartu sen bilerek takla atmazsın ama kesin ayağın takılır düşersin.
Aynen. Aha.
Çünkü biz şapana koyduk onları.
Yuh.
Bartu sana yumurta çakıyor mu senin kafana?
Efendim?
Hı, senin kafana yumurta çakıyor mu?
Run. Du, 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 run. Du. Kaçtan geldik?
On. On.
Ondan geldik.
Bartu gel aşağı taraf. On bir, on iki. Arkadaşlar benim bu e, Doors'ta en sevmediğim özellik ışıklar ben odayı geçtikten sonra geliyor. Oğlum ben odayı geçtikten sonra neden bir daha ışık veriyorsun ki? Boşu boşuna fatura yanacak. Fatura gelecek.
Aa.
Haklı değil miyim bu arada? Boşu boşuna fatura geliyor.
Oğlum zaten burası terk edilmiş otel. Fatura ne alaka? E, bir dakika sen ha.
Olsun yine de fatura gelir. Allah ne oldu?
Rush, rush.
Rush mı?
Hı hı.
Dur bakayım. Bir dinleyeyim.
Geliyor.
Geliyor. Dur bakayım. Bu sefer ölmedim. Koş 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 koş.
Run. Aha, ganimet. İşte ganimet.
Kaç bu? on yedi. Hızlı gelmedik mi Bartu bayağı?
Ha. Kanka on yediden geldik. En sevmediğim kilitli odalardan bir tanesi.
Aynen. Şurada bir yerdeydi ama hatırlıyorum. Şu kapı mıydı yoksa?
Zaten fake kapı yok ki. Burası değil.
Yok, anahtarın yeri mi burası diyorum. Burada bir yerdeydi ama orada değildi bence. Tabii sürekli değişmiyorsa. Bartu.
Efendim.
Burada bir yerdeydi dedim ve buldum, gel.
Tamam geliyorum. Evet, böyle bir odadan geçiyoruz.
Ben şöyle kapıyı açayım.
Halıdan.
Ya da yok. Işık falan tutmazsa ölme.
Evet.
Aha.
Kaç mı?
Yok.
on sekiz mi on dokuz değil mi bu kapı?
Zaten Rush gel gelse öne önemi yok.
Şu anda kurtuldum.
Düşünsene tam biz çıkarken en baş geliyor.
Belki en baş gelse burada kurtuluyor muyuz?
Onu hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle kurtulamayız. Büyük bir ihtimalle kurtulamayız çünkü hiç hiç kimse ve hiçbir YouTuber böyle, burada en baş ile karşılaşamaz. Hem en baş ile karşılaş, burada karşılaş.
Bu oyunda en sevmediğim bu oyunda en sevmediğim canavar Timothy.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey belirtelim. Rüzgar Timothy'den nefret eder.
Çünkü benim oyunumu ele geçirdi Timothy'ler.
Bir seni Rüzgar buldun mu?
Bartu buldum. Ha, yanlışlıkla açtığım dolaptan buldum.
<laughs> Ve Rüzgar iki aynen tarih yazıyor.
İşte bazen yanlışlıkla. yirmi bir, yirmi birden geldik, yirmi iki burası gel.
Lan yirmi, yirmi birden.
Bartu Seek yavaş, Seek yavaştan geliyor.
Allah.
Dur.
Lan. Gir.
Geliyor. Benimki nedense yavaş girdi ama yine de kurtuldum.
Oğlum niye burayı açmış?
Ben açmadım.
Zaten senin açmadığını biliyorum.
Orada. Bastın mı? Heh, basmışsın.
Bastım bastım.
yirmi, yirmi beş.
yirmi altı mı yirmi beş mi? Ha yirmi, yirmi altı.
yirmi beş.
Allah.
Dur. Oğlum nerede? Çakmak neden işe yaramıyor? Heh. Kapat kapat kapat.
Buldun mu?
Git. Ben bulmadım. Ben sen buldun diye geliyorum.
Ee, o Screech.
Yapmadım.
Tam burada.
Baba. Batu elektrik şey ışık tutarken sana geldi ama.
Aha buldum. Buldum.
Oğlum çakmak gitti ya.
Gazı mı bitti?
Çok az kaldı. Kapattım.
Aa, bir dakika, göz göz mü yok?
Bartu burası oyun bu burası oyunda
Evet, burası, burası oyunun.
bence en kolay odası burası.
Hı hı.
Ya oğlum şu yağmurun yıldırım sesi beni her zaman Rush diye korkutmuştur. Hep yanım.
Ee, göz var mı? Kanka fake kapı sormuyor.
Ben göremedim.
O yüzden raha, rahatız. Zaten zaten fake kapı sorsa da rahatız. Hop.
Çünkü canımız full.
Yok. Hayır ondan değil.
Neden?
Kapı numarasından belli ederiz düpü.
Sen baktın mı ki kapı numarası?
Kapı numarası
Oo ganimet ganimet. iki yüz yirmi beş tane var.
iki yüz yirmi beş mi? What? Ganimetim gitti. Çıktım. Ee, Guardian Light.
Var mı?
Çabuk gel. Guardian Light.
Aa, koptu. Bak yine Timothy yedim, gördün mü?
Guardian Light. Yemin et.
He.
Kanka yataklara ya da aha. Ne?
Bartu, Bartu bu arada bu arada ışığa gelmedi.
O Allah.
Ben, ben girdiğimde açıldı ışık.
Hani sen Timothy yedin ya.
Aynen.
Ben de Timothy yedim. Düşünsene gözler gelmeden Seek geliyormuş.
He. Bartu ben küçük Timothy yedim ama.
Ama oğlum. Ben de küçük Timothy. Aha geliyor. Gönüllerin efendisi.
Rush mı?
Rush geliyor. Rush geldiyse demek demek ki hala gözler gelmemiş.
Oğlum neden hala gözler gelmedi ve benim çakmak gazım neden bitiyor?
Kanka burada. otuz üç inşallah burada Seek göz Seek gözleri.
Bartu,
Hayır kanka.
Bartu çakmağım bitti. İnanmıyorum.
Aferin. Aferin. Bu büyük bir başarı.
Oğlum hala göz yok, ne oluyor?
Valla bir keresinde otuzlarda e, aha geldi. Minik göz.
Rush oğlum. Göz var mı?
Ka minik minik Seek gözü.
Arkadaşlar ben bir keresinde otuzuncu kapıya geldim ve kırk ikinci kapıya kadar göz gelmedi.
otuz altıdan geldik.
Göz
Doğru kapı burası.
yedi.
O.
Yedi.
Kanka göz kanka yolunu gözlerden takip et.
Çakmağım Ben göremiyorum gözler. Eh.
Oğlum gözler beyaz taraflı ışık saçmıyor mu?
Buradaymış.
O.
Buradaymış. Şuradan gideyim.
Koş. Du du du.
Oğlum bu ne biçim bir oda?
Aha. Oğlum neredesin?
Açılmıyor kapı. Heh, o taraftaymış.
Neredesin oğlum?
Açtım.
Açtı. Oha. Ne ara ne ara geldin oğlum? Hadi bakalım şimdi Seek geliyor. O, o internet kopması intikamını alacağım Seek'ten.
Ben alabileceğimi çok zannetmiyorum çünkü sürekli sürekli ölürüm.
Zaten sen alamazsın, o belli. Hop. Kaç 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 kaç.
Koş koş koş.
Yok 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 yok. Burası burası. Hop. Eğil. Zıpla. Burada, aha.
Koş koş.
kırk üç. elliye bayağı az kaldı. kırk dört.
Ya değil. Ya abi ya.
Öldün değil mi?
on metre uzaktaydı. Nasıl öldürüyor ki oradan beni?
Merak, merak etme. Ba- bazen bana da öyle şeyler oluyor.
Abi on metre uzaktan öldü. Oynamıyorum.
Bari beni izle. Tamam. Tamam kanka, bak senin için hızlı ilerleyeceğim. Zaten el... Allah. Ne oluyor be? Bir de Allah. Bir dakika, ışıklar yanıp söndü. Aa. Gelemez. Bence şu anda gelemez. Sence? Sen beni izliyor musun?
Bence de. Evet.
Ta, hop. O. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Bismillah. Evet hadi bakalım.
Figür geldi.
ellinci kapıda. Hadi bakalım. O. Şurada bir kitap var desem o yok. Aha şurada. Hop. Burada bir kitap vardı de diyeceğim, yok.
Ya bak ya neden hep video çekerken biz ben gidemiyorum şeye?
elliye.
Aynen.
Bilmem ki.
Ya Rush dünya şey, Seek dünyanın en saçma karakteri ya.
Dü- Kanka burada dünyanın değil çünkü dünyada Seek diye bir yaratık mı var? Aha. Burada burada çok az kitap çıkıyor. Aa.
Bir şifreye bak bakalım.
Aha. Bir dakika. Nedense çok az kitap geliyor. Lan lan. Ödüm koptu oğlum.
<laughs>
Çığlığını duy. Oğlum o benden uzaktaymış. Şurada kitap mı gördüm?
Tamam. Bakayım şifre. Allah. Bakayım şifreye. Kareyi bulmuşuz. Değişik şekilde bulmuşuz.
Bak yüzüncü kapıya geldikten sonra ne oluyor?
Ee, bir asansör var. Onu ta ta tamir ettikten sonra asansöre binip kaçıyorsun. Ve ve sana dibe vurmak baş başarısını veriyor.
Aa, yani oyunu bitirdim.
Aynen. Bence burada çok kitap çıkacağını zannetmiyorum.
Ben hayatımda altmışıncı kapıya kadar bile gelemedim.
Aynen, sen zaten altmışıncı kapıya kadar gelemedin. Onu da onu ben de biliyorum. Geliyor mu? Aha. Üst katta nedense bayağı kitap geldi. Lan. Koş koş koş. Aa, tamam. Bulduğumu zannederim şu an. Yuvarlağı bulduk. Tamam. Yuh, yıldız eksik. Lan. Abi, abi. Son anda sıyrıldım. Rüzgar, sen hiç kitap gördün mü?
Yok.
Bence bu kitap bence buralardadır.
Ya ben keşke bu respawn almanın bir tane daha kodu olsa değil mi?
Canlandırma hakkının.
Aynen.
E İşte ben de böyle Doors bölümleri çekerken böyle alıştırma yapıyorum. Ölüyorum. Keşke olsa deriz inşallah. Oğlum elim terledi be.
Bu neden paralı bir şey ki?
What? Kanka tekrardan. Abi. Abi. Kanka bence ben bu kitabı bulamayacağım. Ben yine de en iyisi söyleyeyim.
<laughs>
Öyle mi?
İstersen fark etmez.
Oğlum elim terledi zaten. Tam ortalıkta yok değil mi?
Tamam öyle o zaman biz beraber bir daha gideriz bakalım.
Ee, onu Doors'un üçüncü bölümünde yaparız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir bugün Doors'ta. Rüzgar ile oynadık. İki tur oynadık. Rüzgar, e, Rüzgar ile C, birinci turda Seek'e kadar gelebildik. Ondan sonrasında zaten öl, öldük. Şu anda Doors'un iki tur açılışı, açılı. Bir dakika, figürü yakmaya çalışacağım. Bu oha. Lan! Figürü yakmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün Rüzgar ile birlikte.
Ee, Doors'a kadar geldik. Ve güzel oynadık değil mi Rüzgar?
Bu arada Doors'a kadar geldik nasıl bir kelime, bana açıklar mısın?
Ne?
Doors'a kadar geldik dedin, o ne demek?
Hmm, ben de bilmiyorum. Ab- kanalımıza abone olmayı ile like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın Player Bartu ailesi.